Hava sıcaklığı yurt genelinde birkaç gündür mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Kavurucu sıcaklar geldi. Etkisi de her geçen gün daha da artıyor. Peki ne kadar sürecek bu durum? Güney bölgeler için tahminler yine aynı. İstanbullularsa rüzgarlı havayla biraz serinleyeceğini düşünüyor. Çünkü fön rüzgarları etkili olmaya başladı ama sıcaklık düşmedi. Nedeni de bu rüzgarın serinletmek yerine sıcağın etkisini daha da artırması.
Güzel aslında ama terliyoruz.
Çok sıcak, dayanılmaz.
Etkileyen iki sistem var şu anda. Biri Avrupa'yı etkisini altına alan.
Biri sıcağı Afrika'dan Avrupa'ya taşıdı. Diğeri Eyyam-ı Bahur'la Güneydoğu'yu etkisi altına aldı.
Bu kadar sıcak Türkiye'de biz de hiç yaşamamıştık.
Kavurucu sıcaklıklar Türkiye'ye de geldi.
Eyyamı bahur sıcaklarıymış bunlar.
Nasıl?
Eyyamı bahur.
Ben İngilizcem yok benim.
Türkiye'yi vuran eyyam-ı bahur sıcakları yurdun dört bir yanını yakıp kavurmaya devam ediyor.
Çok fena sıcak.
Ağaçlık alanların altı bir nebze esiyor ama o da fön rüzgarlarının etkisiyle pek bir işe yaramıyor.
Hava esiyor ama sıcak esiyor. Yani yine de bir yararı yok.
Sıcaktan bunalanlarsa ya su içiyor ya da kendince buldukları bir yöntemle serinlemeye çalışıyor.
Şehirlerde 40 derecenin üzerinde sıcaklık çıkıyor. Gölgede diyoruz.
Çok sıcak hava. Kaçtık. <laughs>
Çareyi gölgelerde mi buldunuz?
Aynen buralarda bulduk. Evet gel.
Güneş geldikçe siz de böyle gölgeye mi çekiliyorsunuz?
Aynen öyle.
Türkiye'nin doğusundaki yani güneydoğu kısmında olan Basra alçak basıncı da etkisi var. Cehennemi sıcaklıkları taşıyan bir sistem var. İkisi birden tabii ki taşıyınca maalesef çok kuvvetli kavurucu sıcaklar, cehennemi sıcaklar oluşuyor.
Şuradan bir güneş yansıyor böyle bu tarafa doğru.
Evet, hava çok sıcak şu anda.
Afrika'dan yola çıkan hava basıncıyla Türkiye sıcak günler geçiriyor. Ancak daha da sıcak olan yerler var. Özellikle Güneydoğu Anadolu, Akdeniz ve Ege'de bulunan 10 ilde sıcaklıklar 40 derecenin üstünde olacak.
Maalesef Ağustos'un ilk haftasının sonuna kadar sıcaklıklar aynı bu şekilde ve artarak da devam edecek.
Uzmanlar kıyafet ve yiyecek tercihlerine karşı uyarıyor. Ağır yiyeceklerden ve koyu renk kıyafetlerden uzak durulması gerektiğini söylüyor.
Bu şapka böyle tam siperlik mi deniyor artık buna? Ne deniyor?
Valla bu Kore şapkası. Oradakiler güneşten çok koruyormuş yüzlerini. Güneş yüzüme gelmiyor.
Çok sıcak.
O yüzden mi beyaz giydiniz?
Siz siyah giyinmişsiniz, önce giyinmeyin.
Hata yaptım sıcak giyerek.
Kesinlikle siyah giyinmem burada.
Başıma şapka takıyorum.
Şimdi takmamışsın ama.
Başımıza su döktük o yüzden.
Nasıl da yanmışsınız bakıyorum da.
Antalya'ya gitmeye gerek yok. Burada yanıyorum ben.
Başka bir tehlike ise açık bırakılan cam ve klimalar.
Ya çok fena sıcak.
Cam pencere açıyor musunuz? Çok boyun tutulanlar falan da var.
Çok. Benim bile tutuldu şu an boynum, şuralarım hani hissetmiyorum fazla.
Dönemiyor musunuz?
Yok, fazla dönemiyorum. Hani şöyle döndüm ama bu tarafı yok yani, daha gitmiyor.